Herkese selam. Bugün Erdoğan-Trump görüşmesi var. 6 yıl sonra iki lider tekrardan yüz yüze görüşme yapacak. Donald Trump bu görüşmede uçaklarla ilgili anlaşmalar yapılabileceğinin sinyalini verdi. Zaten geçen pazartesi günü borsamızın artmasının sebebi bu görüşmenin önceden satın alınmasıydı. Piyasanın beklentisi bu görüşmenin olumlu geçeceği yönünde. Eğer olumsuz geçerse borsamız yine satış yiyecektir. Şimdiden buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Tabii Sayın Bahçeli'nin tam da bu ara Türkiye, Rusya ve Çin'le yoluna devam etmeli şeklindeki açıklaması da oldukça manidardı. Bu bilinçli olarak yapılmış bir açıklama. Aba altından sopa gösterme de diyebiliriz. Yani Amerika'ya aynı zamanda şunu söylüyoruz. Benim başka <clears throat> alternatiflerim de var. Sadece sana mahkum değilim. Zaten Türkiye'nin dış politikası uzun zamandır iki taraflı, iki yüzlü bir dış politika izliyoruz. Hem Avrupa, Amerika'ya hem de Asya'ya eşit mesafede durarak dengeli bir dış siyaset izlemeye çalışıyoruz. Bugünkü görüşmenin beklenenden daha olumlu geçmesi durumunda borsanın da bunu aynı şekilde olumlu fiyatlayacağını düşünmekteyim. Ama sadece beklentiler dahilinde olumlu geçerse zaten borsa onu pazartesi günü satın almıştı. Buna mukabil Türkiye'nin iyi niyetinin bir göstergesi olarak bu görüşmeden önce neler yapıldı? İşte ithal otomobillerde vergi kaldırıldı falan. Bunlar tamamen diplomatik hareketler. Ankara Büyükşehir olayı ise Sayın Mansur Yavaş'a sıçramadığı sürece bence çok dikkate değer bir gelişme değil. Bu haberleri takip edeceğiz. Hem Trump ile yapılacak olan görüşme hem de ABB'de yaşanan olaylar. Yani var ya, kendimi bir anda siyaset programı sunuyor gibi hissettim. <laughs> Fakat bu ülkenin gerçeği de bu maalesef. Siyaset ekonomiyi olması gerekenden daha fazla etkiliyor. Şimdi gelelim Amerika'ya. Madem Amerika'dan bahsettik. Şimdi bu 37 trilyon dolar borç nasıl ödenecek? Ben ödemeyeceğim. <laughs> Ben niye düşüneyim? Onlar düşünsün ama bizi de etkiliyor. Şöyle etkiliyor. Yatırımcıyı etkiliyor. Amerika'nın bu borcu daha rahat ödemesi için doların iyice zayıflaması gerekiyor. Şöyle düşünün. Kendimizden bir örnek vereyim. Borç aldın. Arkadaşından 10 bin dolar borç aldın. Sen borç aldığında 1 dolar 42 liraydı. Aradan aylar geçti. 5-6 ay geçti. Dolar 40 liraya düştü. Bak, o borcu ödemek için en uygun zaman değil mi? Yani bu dolar üzerinden borç almışsın 6 ay önce. Üstelik dolar da geriye gelmiş.
Trump iktidarda kaldığı sürece asla doların değerlenmesine izin vermeyecektir. Fakat doların değerinin çok fazla düşürülmesi de sakıncalı. Bunu da yapamaz. Değerini de çok fazla düşüremez. Ne yapacak? Bu sefer dış etmenlerin araya girmesi gerekiyor. Nedir bu dış etmenler? Japonya'nın faizi yükseltmesi gerekiyor. Japonya'nın Amerika'ya vergileri çok fazla yüksek tutmasının altında yatan asıl sebep şu an daha iyi anlaşılıyor. Amerika'nın beklentisi ya da Amerika Japonya'yı buna zorlayacak. Faizleri yükseltmeye zorlayacak. Fakat Amerika ne yaparsa yapsın çöküşe gidiyor. Çöküşü bir şekilde yavaşlatması lazım. Bunun için de Çin ile kıyasıya bir mücadeleye girmiş durumda. Sonunda kazanan Çin olacak ama Amerika mevcut gücünü çok fazla kaybetmeden bu savaşı kaybetmek istiyor <laughs> diye. Yani savaşı kaybedecek ama savaşı kaybetsem de diyor ben mevcut gücümü kaybetmeyeyim istiyor. Ve Fed üzerindeki baskı çok daha fazla yoğunlaşacak. Tabiri caizse Trump Fed'e kök söktürecek. Tüm üyeleri bir tanesini kendi atamıştı. Hepsini değiştirecek. Orası kesin diyorum ben buna. Ve aynı şekilde Amerikan borsası da yükselmeye devam edecek. Amerikan borsasının geri gitmesi asla Amerika'ya yaramaz. Çünkü borsanın yukarı çıkması demek enflasyonun artması demek. Enflasyonun artması fiyatların şişmesi ve Amerika'nın bu işten daha fazla vergi geliri elde etmesi anlamına geliyor. Bu aslında unutulan bir durum. Çoğu kişinin es geçtiği bir durum. Türkiye için de aynısı geçerli. Devlet para basıyor. Devlet para bastıkça fiyatlar artıyor. Fiyatlar arttıkça vergiler artıyor ve devletin kasasına daha fazla para giriyor. Yani Amerikan borsası bana soracak olursanız öyle çöküş falan beklemiyorum. Dün Tesla hissesi yatırımımı nasıl yaptığımı anlatmıştım. İnsanlar Trump'ın kendi kafasına göre iş yaptığını falan sanıyor. Ya bu adam ne diyor falan işte bir öyle diyor bir böyle diyor ama öyle değil. Çünkü Amerika'nın başka bir seçeneği kalmadı. Mecburen kendi kabuğuna çekilecek. Üretimi tekrardan Amerika'ya çekmesi lazım. En büyük rakibi olan Çin ise onun da sorunu tüketimin az olması. Yani Çin mal üretiyor ama bunu kime satacak? Bir tarafta dünyanın en çok tüketen ülkesi Amerika. Öbür tarafta belki Hindistan'la birlikte bunu söyleyebilirim. Dünyanın en çok üreten ülkesi Çin ve her iki ülkede artık strateji değiştirmek zorunda kaldı. Biri üretimi artırmak mecburiyetinde iken diğerinin tüketimi artırması gerekiyor. Bu yüzden özellikle Çin borsası yatırımı uzun vadede bir alternatif olabilir ve onunla ilgili bir fon var. O fonun adı Çin ya da Cin. <laughs> Alaaddin'in cini değil. <laughs> Cin fonu. Fakat bu fon sadece Çin değil, Çin ağırlıklı. Ama başka uzak doğu ülke piyasalarında da, yani Kore, Japonya vesaire piyasalarda yatırım yapabilecek bir fondur. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece oraya yatırım yapmak isteyenler için bir alternatif söylüyorum. Portföyde %5, %10 oranında düşünen varsa bunu alabilir, tutabilir. Yani ben uzak doğu ülkelerine yatırım yapmak istiyorum. Nasıl yaparım? Al sana bir alternatif. Yoksa git Çin borsasından direkt bir hisse de alabilirsin. Ben burada sadece alternatifleri söylüyorum. Yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Şimdi değerli dostlar, küresel anlamda kağıt paralar alım gücünü her geçen gün yitiriyorlar. Ve bunun sonucu olarak da insanlar altına, gümüşe, Bitcoin'e yöneliyor. Peki Bitcoin'in fiyatlarının artması ne anlama geliyor? Amerikan tahvillerinin daha kolay satılması. Bu nedir? Bu tam da Amerika'nın istediği şey. Fakat Amerika tek başına Bitcoin fiyatlarını yönlendirebilir mi? Ha işte orada bazı riskler var. Dünyadaki Bitcoin'in yüzde kaçını Amerika yönlendirebiliyor? Bitcoin'in dünyadaki tahtacısı kim? Satoshi Nakamoto <laughs> elindeki tüm Bitcoin'leri satsa ne olur? Bu sorular Bitcoin piyasasını tedirgin eden sorular. İşte bu yüzden son bir senenin en çok kazandıran yatırım aracı her ne kadar Bitcoin olsa da ben Bitcoin'i de portföyümde kısıtlı olarak tutuyorum. Fakat Amerika Bitcoin'in önünü de açabildiği kadar açacaktır. Ama bunu yapacak yeterli, yani o kadar Bitcoin'i döndüremez. Çünkü Bitcoin piyasasının dediğim şekilde tahtacısı kim? Yani onu kimse bilmiyor. Kim ne kadar bu işe hakim? O yüzden Bitcoin'in de ben önünün açık olduğunu düşünmekle birlikte risklere karşı portföyde az miktarda tutulması yönünde zaten burada hep sizlere bunu beyan ediyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimdir. Tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.